Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu yaklaşık 3 defa çekiyorum. Her seferinde video programı hata çıkartıyor. Artık olduğu kadar çekeceğim. Bu bizim arkadaşlar giriş ekranımız. Normalde çoklu karakter ama biz tek karakter yaptık. Bazı bug'lar, hatalar olduğu için tek karakter kullanmayı tercih ediyorum. Oyna dediğimizde şöyle bir GIF yerleştirelim. Bu GIF'i kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Kendi logonuzu koyabilirsiniz. Benim logom olmadığı için GIF koymayı tercih ettim. İsterseniz GIF de koyabilirsiniz. Karakterimizi oluşturalım. Bir saniye. Kayıt yapıyorum. Bir daha sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Doğum tarihi. Tamam. Oluştur. Bu bizim giriş ekranımız arkadaşlar. Bu sunucunun tanıtım ekranı. Buraya istediğiniz gibi koordinatlarını değiştirerek kendi sunucunuzun tanıtımını yapabilirsiniz. Bu arada bilgisayardan kaynaklı videoda gecikmeler, takılmalar ve yüklenmeyen yerler görebilirsiniz arkadaşlar. Lokalden çalışıyorum. Ve bilgisayarımın ekran kartı işlemcisi de yetmiyor. OBS kullanmaya. GeForce'da açamıyorum. Bu şekilde kusura bakmayın. Normalde video çekmiyorum ben. Çek çek istiyorlar paketin videosunu. O yüzden çekiyorum. Bu yaklaşık 2 dakika falan sürüyor. Bu arada ara sigara içeyim. Normalde sizin kendi bilgisayarınızda buralar hemen yüklenir. Oyunda bir takılma olmaz. Server makine olmadığı için lokalde ping yapıyor. Kendi internetimden çekiyorum verileri. Evet, karakterimi oluşturuyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kısaca haritayı gösterelim. Harita bu şekilde. Sex shop, her türlü şey var. Bunları göstereceğim. Yalnız bu video birazcık uzun olacak arkadaşlar. Şöyle bilgisayara doğru yaklaşalım. Şimdi <clears throat> bir dakika. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni gelen birisi direkt F1'e basıyor. Hemen kafanıza bir yazı beliriyor arkadaşlar. Satın bir telefon satın alman gerek. AVM'de telefonu bulabilirsin diyor. Şimdi arkadaşlar bu tamamıyla sosyal RP yapsın diye insanlar bir AVM yaptık. Artık şu silahı mafyacılığı bıraksınlar diye bir AVM yaptık. Burada koskocaman AVM'yi görebilirsiniz. Bu AVM'nin içinde ne var? Arkadaşlar telefonunuzu, GPS'inizi, cartınızı, curtunuzu buradan alıyorsunuz. Başka bir yerden alamıyorsunuz.
Şimdi kendime bir adminlik vereyim. Video donacak büyük. <laughs> Videomuz donacak büyük büyük bir ihtimalle. Kendime bir adminlik verdim. Evet, şimdik. Şimdi arkadaşlar AVM'ye ışınlanacağım. FBI teleport. Şimdi diyelim ki ben bir oyuncuyum. Arabamı aldım. Bu arada arkadaşlar komut yazdığında geçersiz, yani eğer bir şey çıkmıyorsa geçersiz diye chatte yazıyor arkadaşlar FBI'de. Bunu da değiştirebilirsiniz. Yalnız ben bunu stoplayacağım. CFX admin kaydedildi. Ben nerede kaldık? Ben diyelim ki bir oyuncuyum. Arabamı aldım. İster buraya park edebilirim, istersem de içeriye park edebilirim. Yalnız burası ters yönmüş. Nasıl oyuncuyum ben ama neyse. Şu şekilde arkadaşlar. Giriş yapalım. Ha bu arada sıra sıra göstereyim. F3 menümüz var. Araç menüsü. Aracımı kilitliyorum. Aynı şekilde aracımı kaydedip kilitliyorum. Daha sonrasında aşağı iniyorum. Bu kadar basit. Daha sonrasında bu AVM'nin içinden arkadaşlar fitness salonumuz var. Telefoncumuz var. Şimdi telefonumuzu alalım. Telefonumu aldım. Şu şekilde. Telefon aldım kendime bu bayan arkadaştan. Daha sonrasında içeriden de teknolojik mağazamızdan da tamir kit, dürbün, carçut. Arkadaşlar şunu anlatayım. Bu mağazaların hepsi inventory HUD'a bağlı, yani envanterimize, şuraya bağlı. Bu arkadaşlar oyunun temeli olduğundan dolayı farklı shoplar oyunu kastırıyor. Bu temel, yani inventory HUD'un içindeki shoplar oyunu kastırmıyor arkadaşlar. O yüzden inventory HUD'umuzu geliştirdik. Tamamıyla Lightborn'daki inventory HUD'la aynı birebir özellikte. Fakat farklı kodlar ekledik. Farklı yazılımsallar yaptık arkadaşlar. Inventory HUD'u değiştirdik. Bu abimizden marketten protein tozu alarak kaslarımızı gerçekleştiriyoruz. Kas yapıyoruz. Hemen şurada kısaca gösterelim arkadaşlar. Böyle şekilde FPS modda da göstereyim. Bu şekilde kasımızı gerçekleştiriyoruz. Yani tamamen insanlar buraya gelsinler, sosyal RP yapsınlar diye böyle bir sistem geliştirdik. Umarım sosyal RP artık sunucularda döner.
<clears throat> Haftalık, yani bazı haftalarda size Discord'da perm vereceğim. Paketi alan arkadaşlara Discord'da perm vereceğim. Bu permler sayesinde bu paketi alan kişiler güncelleştirmelerden yararlanacak arkadaşlar. Buradaki diğer aletleri göstermiyorum. Daha sonrasında burada kıyafetçimiz var. Aynı şekilde ve marketimiz var arkadaşlar. Marketimize bakalım hemen. Marketlere bu şekilde itemler mevcut arkadaşlar. Sol altta zaten stres barı var. Yemek barımız, zırh barımız, cartımız, curtumuz bunlar mevcut. Üzerinde yazıyor zaten. Şimdi buradan çıktım. İş kuruma gideyim. Şu şekilde. Hemen hızlı hızlı gidelim. Evet. Şuradan. Evet. Ben bir oyuncuyum. NoClip'te <laughs> İş kuruma geldim. İş kuruma geldim arkadaşlar. Buradaki meslekleri de alabilirsiniz. Şu şekilde. Evet. Arabam da burada zaten görüyorsunuz. Adalet Sarayımız var. Adalet Sarayımızı da göstereyim hemen. FBI teleport. Adalet Sarayımızda aynen şu şekilde arkadaşlar. İçeri girdim. Burası da Adalet Sarayı. <clears throat> Polis karakolunu göstereceğim. Yalnız böyle yapmayacağım. İçeride doyuyorum. Ayar oluyorum sonra. Şu şekilde önüne doğru gidelim. Teleportumuzu oldum. Şimdi arkadaşlar. Set job 1 polis 3. F6 menümüz tamamen böyle. Eğer serverda ambulans yoksa oyuncuyu iyileştirip bandajını sarabiliyorsunuz. Ve ters kelepçeyle animasyonlu kelepçeler de mevcut. Lisansları da kontrol ediyorsunuz. Buradaki abilerimiz FPS düşürmüyor. Şimdi arkadaşlar püf nokta anlatacağım. Bu cephanelik E basıyorsunuz. Silah cephaneliği ne alalım? Özel tüfek alalım. Ver kardeşim selamünaleyküm. Bana bir taarruz tüfeği, ben albay. Alıyorsun abi buradaki özel tüfeği. Şimdi bakın. Bir de şey alayım. Job el feneri.
Muharebe tabancası. Alayım bunu da kardeşim. Heh. Şimdi bak. Bunları aldık. Tamam mı? Silahımı aldım. Basıyorum, FPS'e geçiyorum. Basıyorum, normal moda geçiyorum. Basıyorum. Ya bu tamamıyla arkadaşlar, yani insanlar FPS first person oynadığı için. O yüzden böyle bir şey yaptık. Kıyafetleri buradan değişiyorsunuz zaten. Bunu biliyorsunuz. Ve şimdi arkadaşlar silahıma eklenti almaya gidiyorum. Eklenti. Tamamıyla eklenti alabiliyorsunuz. Fakat bu script'i ilerleyen günlerde, haftalarda güncelleştireceğim arkadaşlar. Ya şu anda silah anlatacağım, bir tane göstereyim orayı. Burası mıydı lan? Burası şeydi ha. Şurasıydı. Depodan da alıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buraya girdiğinizde silah mağazası var. Bu silah mağazasının fiyatlarını yükselttim. Çünkü insanlar animasyonlu aldığı için bug'a falan girmesinler diye. İlerleyen günlerde sadece eklenti menüsü olacak. Muharebe tabancasına buradan ışık, susturucu takıyorsunuz. Ama tabii ki eğer ki silahınıza uygunsa takıyorsunuz. Buraya da gösterdiğime göre hemen diğer bir menü. Mekanikleri göstereyim. Şuradan da mekaniğe uçalım. Mekanik, mekanik. Ha. Mekanikte gösterecek bir şey yok ama şunu göstereceğim arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gitti. O yüzden server'a koyma gereği duydum. Bu arada üstteki yazıyı da isterseniz yine de kaldırabilirsiniz. Benim hoşuma gidiyor. Burada arkadaşlar aracımızın ışıklarını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde Open List, Light Blue veya işte Gold, Red. Bu şekilde arkadaşlar ışıkları da değiştirebilirsiniz. Yani güzel olur. İllegal sayı, yani bunu illegal bir şey yaparsınız. Değiştirenlere ceza kesersiniz. Onun dışında mesleğimi nasıl göreceğim abi diyen var. Meslek bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar, bu daha güzel bir şey. Ben o yüzden bunu yaptım. Paramı da buradan gözüküyor, görebiliyorum. Uyuşturucu sistemlerini bu videoya sığdıramayacağım. Kısaca anlatayım. Arkadaşlar uyuşturucu sistemleri gizli. Gittiğiniz zaman isterseniz bliplerini açabilirsiniz. Gittiğiniz zaman mal gibi duracaksınız bir alanın içerisinde ve toplayacaksınız. Bug falan yapılmıyor. Belirli bir bekleme süresi var toplamadan önce. Küçük bir alan zaten, bug yapılmıyor. Bunu da anlattım. Ya belirli bir yerleri var. Interiorlu yerleri var. Orada şey yaparsınız. Orada yapıyorsunuz. Sex shop'umuz var. Sex shop'a gidelim. En önemlisi abi. Yani bu sunucuyu arkadaşlar eğer yapabilirsem ileriki güncellemelerde abi dildo eklemem lazım. Ayrıyetten yani güzel şeyler ekleyeceğim. Bu sex shop'a şimdi videoda söyleyemem.
Bu şekilde de çek shop'umuz var. Burayı değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu bir başlangıç, unutmayın. Bu bir başlangıç. Burası bir başlangıç yani. Anladın mı? Her şey için burası bir başlangıç ya. Bütün her şey için ya. Öyle söyleyeyim size. Burger King'imiz var. Burger King'de aç kalan arkadaşlar buradan da yemek yiyebilirler arkadaşlar. Selamünaleyküm dayı, bana bir yemek ver. Buradan aynı şekilde yiyorsun dayı. 10 numara 5 yıldız bak. Yiyor bak. Bak görüyor musun bak. Tamam mı? Ay. Bu hamburger bir müddet sonra gidecek arkadaşlar elinizden. Silahçımız yine inventörü hudumuza bağlı. Malikane, mafya yerleri falan var. Yemekler mevcut arkadaşlar. Onun dışında aman aman diyeceğim bir şey var mı ona bakıyorum. Ha, kafes dövüşü var. Onları diğer videoda göstermişim. Editleyecektim onları. Yani göreceksiniz siz arkadaşlar. Ya da şöyle göstereyim ya. Evet, elimizden gitti. Gördüğünüz gibi. Teleport ya arkadaşlar, burada birbirini insanlar yesin, anlıyor musun? Bak. Bak burada VIP koltuğu yaptık. Millet birbirini öldürsün yani. O fit stres atsın. Sosyal RP'ye <laughs> yani sosyal RP'ye yardımcı olun. Silah falan çıkarmasınlar. Burada dövüş club'ı yaptık. İllegal bu da tabii ki. Yani siz kendiniz bilirsiniz artık server aldıktan sonra paketi. Aman aman diyeceğim bir şey var mı? FBI binası var. Buna sabit zaten. Motel sistemi var. Motel sistemini hemen göstereyim. Şimdi millete göstermezsek ayıp olur. Şimdi arkadaşlar motel sistemi şu şekilde. Bu motel sistemi evlere bağlı arkadaşlar. Evlerden çekiyor. Yani 128 kişi çektiğinizde bir sıkıntı çıkarmasın diye böyle bir sistem yaptık. Ben zaten bunu kiralamışım. Hemen bakıyorum arkadaşlar erişimi. Oyuncu davet et, kıyafetler, kıyafet sil, obje al, cart curt, bunların hepsi mevcut zaten arkadaşlar. Yere çıkabilirim motelimden. Onun dışında yine aman aman diyebileceğim bir script var mı? Bakıyorum. Yok. Yani cidden bu yerlerini zaten biliyorsunuz. Meslekleri zaten gösterdik. İnek sağımı falan var. Soygunlar klasik arkadaşlar. Yine ayrıyetten de güncellemelerle şu an üzerinde çalışmam gerekiyor. Animasyonlu banka soygunu. Farklı animasyonlu banka scriptleri var arkadaşlar elimde. Onları güncelleştirmelere getireceğim. Ya paket şu anda bu şekilde.
Bankayı da göstereyim. Piyasanın yarısı ayarlı. Yani ayarlı arkadaşlar. Yine çok uğraşmazsınız paketi aldığınızda. Şehir Bank. Merhaba. Lütfen parmağınızı okutun. Yani parmağı ekrana basıyorsunuz. Okudum abi. Şehir Bank. Çıkış yapmak ister misiniz? Bu benim ismim. Hesap bakiyeniz. Amerika'nın düğünü, bugünü, yarını. Bankamızda hesap oluşturma sayısı 2018'den bu yana <laughs> %7 arttı. Paranızı <clears throat> bunları değiştirirsiniz. Paranızı, istikbalinizin emniyeti, paranızı sizin <laughs> kadar değer veriyoruz. Ya bu bankanın reklamı işte arkadaşlar. Kendiniz nasıl yaparsanız öyle şey yaparsınız. Telefonu göstereceğim. Telefon Twitter sahibinden, banka, vergi dairesi ve WhatsApp gibi gibi. Kamerada aynı şekilde bu şekil. Telefon çalışıyor, kamera da çalışıyor. Yani yine gösterebileceğim bir şey var mı? Onlara bakıyorum da yok gibi yani. Klasik güzel bir paket. Güncelleştirmeler gelecek. Bu arada arkadaşlar artık videonun sonuna geliyorum. Paketi aldınız. Pakette benim yaptığım, benim paketimde olan bir sıkıntı veya hata var diyelim. Discord üzerinden bana yazarsanız paketin hatasını ve sıkıntısını aynı gün içerisinde ve eğer yoksam, yani genellikle geceleri veya sabahları rastgele uyuyorum. Eğer yoksam geldiğim zaman bir gün iki gün içerisinde paketteki sıkıntıyı, hatayı çözüyorum arkadaşlar. Ücretsiz destek sağlıyorum. Aynı şekilde gelen güncellemelerden Discord üzerinden perm alıyorsunuz ve odada, yani Metin kanalında güncellenen şeyleri ücretsiz olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Ya bunlar tamamen ücretsiz olacak. Bu kadar yani gösterebileceğim başka bir şey yok. Şeyleri gösterdim mi? F3'ü gösterdim. Bu kadar herhalde yani. Ha, U'ya basarak da ölüyoruz. <laughs> Bayılıyoruz, bayılıyoruz. Sonra X'e basarak da kalkıyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.